Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Granny videosuyla karşınızdayım bro. Bugün Ekstreme modda bitirmeye çalışacağız. Yani Emirhan Kuri gibi. Biraz sesimi kısalım. Hard değil. Ekstreme. Ben Stick By'ım hepsini bitireceğim şimdi. Başla. Başlanıyorum. Ahaha. Ekranı kapatayım, yana engel olacak çünkü. Yes bro. Baba pro. Oh yeah. Oğlum yatmak da bana hiç hoşuma gitmiyor ya. Her zamanki gibi aha. Abi niye böyle Granny Darker falan hep kanlı kanlı? Ya fare de var ya, fare bizi ağzımıza sıçacak. Böyle eğildiğin zaman hep görecek Granny seni. Ananız. Bir yerden gelecek. Ses yapalım. Gel la. Domuna. Biraz ses yaptım da. İnşallah bok yemeyiz diye düşünüyorum. Gidemiyorum altıma ananı. Nasıl yakaladım pedemenk. Nasıl yakalıyor bu pedemenk? Granny'deki gibi oyna şey elimi şey yapmamaya çalışacağım. Deneyeceğim işte, Allah Allah. He. He canım he. Birinci günümüz gitti bile, Allah kahretsin. Korkudan altıma sıçacağım şimdi, iyi izleyin. Kapattım ekranı. Ananı avradını satayım, ananı avradını. Senin ananı bacını. Senin ananı bacını, korona kızını, halanı teyzeni, dayını, dedeni, Granny. Devam. Oha gün 3. Yatacak. Yatacağım. Çok sinirlendim şu an. Beni ilk yorum atanı sabitliyorum. İlk güzel yorum atanı sabitliyorum arkadaşlar. Korkuyorum, demin götümden çıktı çünkü. Ananı!
Diyor. Gel kuçu kuçu. Oha, hıza bak. E e e e e e. Şöyle bir şey deneyeceğim. Denemeyeceğim. Ekran çıkarsın da tepkilerimi görün diye. Ses çıkarsa boku yerim. Anam avradını. Ananı. Oha, şeye bak. Nasıl kanlı arkadaşlar, bakın. Şimdi ses yapacağım buraya. Nerede? Heh. Darker olmasa keşke ya. Şu karanlık yapma. Aman. Aman. Na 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 na. Bak bu bir kanlı. Heh. Gel gel gel. Yedim bıcı bıdı. Bıcı bıdı bıdı bıcı. Bıcı bıcı bıcı. Bıcı bıcı bıcı. Bıcı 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 bıcı. Bıcı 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 bıcı. Bici bici. Dur. Hey. Aa, oraya gel. Oh. Ben sen ben dışarı zannediyorum. Oha, hele bak. Saçım bok gibi. Böyle videoların daha yani fazla gelsin gelmesini istiyorsanız abone ve like. Yorum. Like yerine yorum da atabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir şey. Ben bir abone olunca katıl tuşu çıkacak. Katıla basarsanız benden hediye olsun ama ne hediye olsun? Ya da hediye olmasın, param yok. <laughs> <coughs> Hadi gidelim. O ne lan? Şu kamerayı kapatmak istiyorum abi. O buraya gelecek, bakın ben geleceğim. Ağzını sıç. Oh. Nefes tuttum lan, nefes tuttum. Ben yokum burada. Bir anda çıkart diye ödüm kopuyor. İki kere oynayacağız arkadaşlar ölürsek. Ses çıkarsa ağzına sıçarım hani. Ben burada bir tane eşya falan çıksın da. Başka bir şey istemiyorum. Şu ses yapıp hamamı kilitleyebiliriz arkadaşlar. Geliyor. Geldi. Gir. Girsene şuraya. Lan gir şuraya, gir gir. Sıçtımın şerefsizi. Aa, elimde yarım saattir kuş yemi taşıyorum. Gel. Gel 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 gel. Kapat kapıyı. Hamamı da aç. Heh, şöyle. Öl bakayım sen. Tam bu öldüyse çok rahatız. Heh. 15 second çok kısa. Çok kısa, çok kısa. Tamam. Direkt aracı olan yere. Şuradan satayım. Lan ağzına fare pezevengi peşimde dolanıp duruyor. Şu hamamı da kapatak.
Aynen kardeşim, hide and seek oynuyoruz. At şunu da. Çok hızlı gidiyor. Çok hızlı zaman. Şunu bir kere vuracaksın var ya. Lan kapat kapıyı avradını. Allah'tan kapıyı kırmadı. Da beni öldürdü. Allah'tan kapıyı kırıp beni öldürmedi. Selfie çekiliyorum ya. Ehem, ehem, ehem. Ehem. Granny seni doğuranın. Granny seni kim neden doğuruyor? Evet, devam edelim. Fare. Git. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ağzına sıçtı mı faresi? Lan nasıl gördü benim pedemek? Tövbe tövbe. Abone ol. Ben biraz videoyu kaydını durdurayım. Ellerim ağrıdı. Havada tutuyorum telefonu şu an. Çok ellerim ağrıdı. Ben biraz mola veriyorum. Devam ediyoruz. Ben ne yaptım? Ney? Bak. Buraya bakıyorum, buraya geliyor. Bak buraya bakıyorum, buraya geliyor. Bak. Buraya bakıyorum, buraya geliyor. Bak şimdi. Bak şimdi buraya bakıyorum da. İyi.
Lan kalem yarım saattir diyorum, neden hareket etmiyor bu?
Sana
Ananız, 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 ananız. Ananı! Sen git. Şu kapanı acil kapatmam lazım. Heh, kapandı. Granny'yi soktu. Ananı. Bak elim şöyle oldu bak. Böyle oldu, böyle oldu, sonra titremeye başladı. Elim titriyor lan. Beşinci gün son gün. Hiçbir şey yapamadık arkadaşlar bu arada. Anca oynadık. Ne? İzleme. Ses çıkarırsın senin ağzına sıçarım. Geldi baş belası ya. Oğlum, oğlum kaydı kapatacağım ben. Heh. Ananı.
Koray buz getir gel.
Okey. Neyse zaten günler de bitti arkadaşlar. Ha, dur şu şey yapayım. Öldürmesini izleyek şunu. Aferin Kayra. Buna sıçtığımın Granny'si peşimizi bırakmadığına göre. Ha, bok yedik. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Görüşürüz. Goodbye.